Selamünaleyküm hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Emeklerime destek olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen iplerimin numaralarını söyleyeyim başlamadan önce. Yeşilim oyalı marka suni ipek arkadaşlar 265 numara. Ben 4 kat olanları kullanıyorum. Şöyle bir krem rengim var. 501 numara. Mavi rengim. Hemen bakıp söylüyorum bunu da. Mavinin rengini şu an bulamadım arkadaşlar. Daha sonra bakıp videonun altına açıklamalar kısmına yazacağım inşallah. Şimdi kullandığım markada yazmamız hemen bakalım Cenk marka olması lazım. Evet bu da Cenk marka arkadaşlar. Böyle bebe mavisi üzerine çiçekleri olan bir yazma. Şimdi hemen modelimizin yapımına hep beraber başlayalım. Bu arada iğneyi de söyleyeyim. Şu şekilde sosyete iğnesi denen iğnelerden kullanıyorum. Bunu kullanmaya yeni başladım arkadaşlar. Çok memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. İnternetten ya da tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Evet hanımlar. Şöyle zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de modelimizin yapımına başlayalım. Şuradan her zaman olduğu gibi çift düğüm atıyoruz. İpimizi dibinden kesiyoruz. Başlarken ve bitirirken her zaman çift düğüm atmayı tercih edin. Uzun süreli kullanımlarda oyalarınız açılma yapmasın arkadaşlar bir zürafa yaptım içine ipimi geri döndürdüm bir tane küçük pırpır yaptım yanına biraz daha ondan hafif uzun bir pırpır yapıp üstüne çıkıyorum ve ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar. Bakın üstteki ipi de bu şekilde uzunca bırakıyoruz. Yanındaki zürafa'nın içine <laughs> bir düğüm. Hemen ondan sonrakine bir düğüm daha. Arada bakın bu şekilde boşluk bırakıp bunu ve bunu sonra tekrar bir tane daha yapıyorum şu anda modelimizin çayır kısmını kuruyoruz arkadaşlar sonra bakın aynı şekilde bir tane küçük pırpır yaptım bir tane yanına ondan biraz daha uzun bir pırpır bu pırpırımın üstüne ipimi çıkardım. Sonra da bakın burayı biraz uzunca bırakıp düğümü o şekilde atıyorum. Devam ediyorum yanına. Bir, 2 bakın 3. zürafanın içine tekrar aynı şekilde çayırımızı kuruyoruz. İpimizi şöyle ayarlayalım. Küçük bir pırpır. Biraz ondan daha uzun düğümlerinizi sıkmadan önce şöyle kontrol edin arkadaşlar istediğiniz boya gelince düğümlerinizi sıkın sonra bakın tekrar bunun içine ve tekrar burayı geniş bırakarak çayırımızı devam ettiriyoruz şimdi Size örnek göstermek için yaptığımdan bu kadar çayır yeter. Şimdi arada biraz zürafamızı yürütelim. Çiçeğimizi yapacağımız yere gelelim arkadaşlar. Bakın 4 tane zürafa yürüttüm. 5.'yi yapıyorum. 6 ve 7. 7 tane zürafa yaptım. İpimi ayarlıyorum bir yandan. 7 zürafayı yaptıktan sonra bakın şuradan 1 2 3 4 tekrar kameramı ayarlayayım. Tekrar sayalım arkadaşlar. Bakın 1 2 3 4. Dördüncünün içine ipimi iğneme şöyle yapıyorum ve geri döndürdüm ipimi tekrar sağa doğru zürafalarımı yapıyorum bakın bu sefer 3 tane zürafa geliyor bunların üstüne ipimin tekrar arkasını ayarlıyorum. Şimdi tekrar bunun başına dönüyorum. Ve tekrar sağa doğru 1 ve 2. Şimdi tekrar dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burayı şöyle genişçe yaptım. Bunun içine geri dönüyorum. Ve burayı yuva olarak kullanacağım. Şimdi Buraya bakın. 1 2 3 4 4 tane pırpırımı yaptıktan sonra en son yaptığım pırpırın içine ipimi çıkarıyorum ve düğümlüyorum. Bakın. Sonra da arkadaşlar şu baştakine ipi geri döndürüyoruz. Şimdi buraya da önce bir tane küçük pırpır yapıyorum. Sonra yanındakine zürafa yürütüyorum. Bakın 3 tane yaptım üzerine. Tekrar baştakine dönüyorum. Bir tane küçük pırpır Sonra yanına zürafamı yürütüyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar başa. Bakın tekrar bir pırpır eksitme tekniğiyle yaptığımız için giderek zürafalarımız küçülüyor. Tekrar en sona çıktım ve buraya son kez bir pırpır yaptım. İpimi çift doladım. Çünkü bu noktada ipim kısaldığı için de ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar ipi takayım. aşamada ip eklemeyi de göstermemi rica eden arkadaşlarımız olmuştu. Buraya da göstereyim arkadaşlar. Bakın ipi bu şekilde tutuyorum. İki parmağımın arasında sıkıştırıp dibine bu şekilde çift düğüm atıyorum. Daha sonra da dibinden kesiyorum. Bakın hiç yeni başlandığı belli olmuyor. Sanki ip oradan devam ediyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Çift düğüm atarsanız da açılma gibi bir probleminiz olmaz. Bakın buraya da önce bir pırpır sonra pırpırımın üzerine çıkıyorum. Ve şöyle sinek kanadı denen oyadan iki tane buraya oluşturuyorum arkadaşlar. Tekrar üzerine çıktım. Ve iki tane sinek kanadını böyle yan yana oluşturmuş olduk. Şimdi de ipimizi şu yandan yürüteceğiz. Bakın buraya çok küçük zürafalar yapıyorum. bu şekilde ve yanına tekrar aynı şekilde bu çayırlardan oluşturacağım arkadaşlar aynı işlemleri yapacağım için videomuz uzamasın şu çayırları da bu yana tamamlayıp geliyorum Evet arkadaşlar yanına üçer tane çayır yaptım ben aralarını sık yaptım siz yazmaya yapar, yaparken isterseniz daha geniş tutabilirsiniz ona göre fiyat verirsiniz ben bu şekilde sık yaptım daha hoş daha dolgun güzel durması için. Tabi bana göre. Şimdi de krem rengi ipimle şu bakın buraya yaptığımız iki tane sinek kanadı vardı ya. Onun ilkinin içine çift düğüm attım. Tekrar dibinden kestim. Ve şöyle yanına Bakın genişçe bir boşluk oluşturduk arkadaşlar. Böyle bir köprü attık. Şimdi bunun içine de ipimi geri döndürüyorum. Şöyle ayarlayabiliriz. Şöyle en dibini almak için şöyle yapalım. Şimdi de bakın arkadaşlar buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. İlk önce şöyle tutalım. Bir, 2 Pırpır pır yaparken zorlanıyorsanız bu şekilde gösterdiğim gibi araya iğnenizi yerleştirerek de şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle başından tutup dibini çekin. Bu şekilde pırpırlarınızı oluşturabilirsiniz. Buraya 11 tane pırpır pır yapılacak arkadaşlar. Videomuz uzamasın. Aynı yöntemle 11 pırpırı tamamlıyorum geliyorum. Evet hanımlar. 11 tane pırpırımı da tamamladım ve geldim. Şimdi de ilk pırpırımın içine şu mavi olan ipimi hemen çift düğüm atıp sabitliyorum. Dibinden de güzelce kesiyorum. Ve hemen bakın. Bir sonraki pırpırımızın içine bir zürafa Sonrakine bir zürafa Bu şekilde pırpırlarımın üstünü zürafa gidiyorum arkadaşlar Evet arkadaşlar bu şekilde 10 tane zürafayı gittikten sonra bakın şu ilk yani en son yaptığımız zürafanın içine ipimizi bu şekilde döndürüp düğüm yapıyoruz. Ve sonra tekrar bu tarafa doğru zürafamı yürütüyorum. Eğer siz geri geri oya yapamıyorsanız elinizde oyayı ters çevirerek bu işlemi devam ettirebilirsiniz. Burayı da tamamlayalım böyle. Arkadaşlar bu noktaya geri döndüm bakın. Şuraya. İpim kısaldığı için kesmiştim. Hemen dibinden Tekrar çift düğüm atıp sabitliyorum ipimi ve kesiyorum. Şimdi de bakın bu noktada da birer tane zürafa atlayarak yuvaları oluşturuyorum. Şuraları elimizle ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar bir tane atladım, bir tane daha yuva oluşturdum. Bir yandan kameraya da bakıyorum, kontrol ediyorum. Sizlere görüntünün daha net yansıyabilmesi için. Tekrar bakın. Bir yuva daha. Ve en son buraya batıyorum. Bir yuva daha oluşturdum. Şurayı Şöyle biraz küçülteceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi de arkadaşlar elimde çeviriyorum. Ve bunların içini doldurmaya başlayacağım. Dikkatli bir şekilde tek tek Sık iğnelerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlamış olacağız. Tamamlanınca model kendini çok daha güzel gösterecek. Bu şekilde bakın sık iğnelerinizi yavaş, dikkatli bir şekilde tek tek yan yana oluşturmaya çalışın arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu şekilde sık iğne dolduruyoruz. Oluşturduğumuz yuvaların içine. Şimdi ben modelimi tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum lütfen siz de kanalıma abone olup videoma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Ben hemen finalde geliyorum buluşalım beraber modelimizin bitmiş haline bakalım. Evet hanımlar bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.